Düzce Belediyesi, şehrin gastronomi zenginliğinin en güzel yansıma noktalarından biri olan Mutfak Sanatları Merkezi'nde önemli bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün ev sahipliğinde Düzce'ye Kırıkkale'den gelen Şef Hüseyin Şipal, İstanbul Gedik Üniversitesi Gastronomi Bölümü Başkanı, İstanbul Gedik Üniversitesi Gastronomi Bölüm Başkanı Öğretim Üyesi Huriye Zafera ve birçok ilden gastronomi uzmanı şefler kendi yöresel mutfaklarından reçeteleri Düzce Üniversitesi gastronomi öğrencileriyle paylaştı. Workshop kapsamında yemekler yapıldı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün de eşlik ettiği organizasyonda konuklara Gaziantep yöresine özel baklava ikram edildi.
Tebrik ediyorum. Neredensiniz? Nereden geldiniz? Bursa'dan. Siz?
Kadim Anadolu'nun bütün mutfaklarının birbirlerine geçişleri için, bölgesel mutfakların birbirine tanıtımı için gastronomiye gönül vermiş insanlarla beraber biz kendi coğrafyalarımızdan başka coğrafyalara yemekleri taşıyoruz. Genç arkadaşlara, genç şeflere, halihazırda görevde olan şeflere anlatıyoruz. Anadolu'daki unutulmaya yüz tutmuş yemeklerin unutulmaması için elimizden gelen bütün çabayı sarf ediyoruz.
Bir kültür etkinliği yapıyoruz. Burada bütün illere ait tatlılar, yemekler yapıp ve kültür paylaşımı yapılıyor. Türkiye'de çok yerlerde ve etkinliklerde bulundum. Gerçekten buradaki kahvaltıya bütün herkesin gelmesini istiyorum. Çünkü buradaki kaldırak otu, yani endemik bitkilerden kavurmalar, börekler, ondan sonra ıhlamur reçelleri, gül reçelleri, fındık reçelleri gerçekten yani bunu ben kendim İstanbul'da gidiyorum ve böyle güzel lezzetleri verdiğiniz paranın ücretin karşılığını alamıyorsunuz. Ve burada çok cüzi bir miktara çok güzel bir kahvaltı yapabilirsiniz. Ve Düzce'ye geldiğiniz zaman Düzce'deki bütün fikir sahibi olabiliyorsunuz buranın coğrafyasına, buradaki kültürünü, yemeklerine. Bu benim için çok önemli, çok kıymetli bir işi başarmışlar. Buradaki şefe ve bütün yönetime, belediyedeki arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Burada da kullanabiliriz. Hani en azından yapımda da.
Bu kuru dut, dut meyvesi. Yazın toplanın. Bu da bizim nacizane ilçemizin ve belediyemizin minik bir hediyesi.
Evet, buradayız efendim.